Sen burada ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen masanın altında? Saklambacılık mı oynuyorsun sen Ci? Annem. Annem. Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Emir? Sen de mi susadın? Su mu içecekmiş benim kuzum? Ben Yeşim. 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 Adına kurban. Adına kurban olurum ben sana. Bak. Bak. Kurban olurum seni verene. Hele bak tipe bak, Allah'ım sen esirgesin ya Rabbi. Hele boncuk gözlere bak. Maşallah, Rabbim esirgesin seni. Rabbim esirgesin seni.